Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Salih Özcan. Ben Ağrı'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ee, cinsel programından dolayı buraya geldim.
Bitkisel ürünlerimizden ne kadar kullandınız?
Bitkisel üründen bir kutu kullandım. İyiydi geçti yani. Memnun kaldım, buraya geldim.
Bir kutu hangi üründen kullandınız?
Forman yirmi bir. Forman yirmi bir.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi faydayı çok gördüm. İyidir yani. Çok şikayetim kalmadı sana. Allah hoca da razı olsun, iyi yani.